O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Dayanılması o kadar da zor değildir büyük ayrılıklar bile. En güzel yerde başlatılsaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık. Çalınan, birinin kalbi ise eğer. Korkulacak bir yanı yoktur aşkların. İnsan bütün derilerden soyunabilseydi eğer. O kadar da yürek burkmazdı alışılmış bir ses. Hiçbir zaman, hiçbir zaman duyulmasaydı eğer. Daha çabuk unuturdu belki su sızdırmayan sarılmalar. Kara sevdayla sarıp sarmalanmasalardı eğer. Belirsizliğe yelken açardı iri ela gözler zamanla. Öylesine delice bakmasalardı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Yerini başka şeyler alabilirdi uzun gece sohbetlerinin. Son sigara yudum yudum paylaşılmasaydı eğer düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamazsaydı eğer. Su gibi akıp geçerdi hiç geçmeyecekmiş gibi duran zaman. Beklemeye değecek olan gelecek sonunda eğer. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı. o büyük o görkemli son ölüm bile anlamını yitirirdi yaşanması her şey yaşanmış olsaydı eğer o kadar da çekilmez olmazdı yalnızlıklar son umut ışığı da sönmemiş olsaydı eğer bu kadar da ısıtmazdı belki de bahar güneşleri her kaybedişin ardından hayat yeniden yeniden başlamasaydı eğer kahvaltıdan da önce sigaraya sarılmak şart olmazdı belki de. Dev bir özlem dalgası meydan okumasaydı eğer. Anılarda kalırdı belki de zamanla incecik bel. Namussuz çay bile ince belli bardaktan verilmeseydi eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından. Dokunması ipekten bir o kadar da uzakta olmasaydı eğer. Issız bir yuva bile cennete dönüşebilirdi belki de. Sıcak bir gülüşle ısıtsaydı eğer. Yoksul düşmezdi yıllanmış şarap tadındaki şiirler böylesine. Kulağına okunacak biri olsaydı eğer. İnanmak mümkün olmazdı her aşkın bağrında bir ayrılık gizlendiğine belki de kalp üstünde onca ayrılığın birinci dereceden failidir denmeseydin eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar. İhanetinden onlar da payını almasaydı eğer. Issızlığa teslim olmazdı sahiller. Kendi belirsiz sahillerinde amasız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer. Ah, oh, sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da, ya canım, ya canım ellerini tutmak isterse. Evet sevgilim, evet, sevgili. kim özlerdi kim avuç işlerinin, işlerinin terk kokusu. Kim uzanmak isterdi kim ince parmaklarının ağzlarında görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık yaşanmışlığı yaşanmışlığı. etmiş olmasaydı eğer?